Rahmet, bereket ve mağfiret ayı Ramazan yine çepeçevre sarmaladı dünyayı bir baştan öbür başa. Güneşten önce yine müminlerin teslimiyeti doğdu dünyanın üzerine bu ayda. Ve gün ağardı, kardeşlik yayıldı dünyanın dört bir köşesine. Gönül sofralarında yetim yavrularımızı ağırlamak için. Biz sizinle birlikte çıktığımız ve yetimlerimizin dua ve bereketiyle yürüdüğümüz bu kutlu yolculukta, yetim yavrularımıza olan sevgi ve muhabbetimizle, onların güzel haberleriyle karanlıkları geride bırakabilmek ve Rabbimizin rızasına erebilmek gayesindeyiz. Onlar canlarımız. Filistinli, Suriyeli, Arakanlı, Somalili çocuklar. Bosnalı, Çeçen, Açeli, Morolu çocuklarımız. Onlar gözlerimizin nuru Tanzanyalı, Ganalı, Sudanlı, Haitili, Türkiye'li çocuklarımız. İnsanlığa, İslam alemine, bizlere emanet olanlar. Farklı dillerde, renklerde, ırklarda, iklimlerde olsalar da gönül lisanlarıyla yürekten selamlıyorlar, sevgi ve şükran duygularını iletiyorlar sizlere. İyi ki varsınız. 15 Ramazan Dünya Yetimler Günü, savaşlar, afetler ve yoksulluklarla sarsılan insanlık için yeniden bir diriliş olsun, İslam aleminin yetim yavrularına sahip çıkma gayretinin bir tezahürü ve Rabbimizin emaneti olan yetim yavrularımıza Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği gibi yaklaşabilmenin muştusu olsun.
İHH İnsani Yardım Vakfı.